6. sınıf Türkçe konu anlatımlarına devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Konu, başlık ve anahtar sözcük bizim metinlerde, paragraflarda en dikkat etmemiz gereken arkadaşlar önemli maddelerimiz. Hemen bakıyoruz. Metinde asıl üzerinde durulan olay nedir? Tabii ki konudur sevgili arkadaşlar. Peki başlık? Konuyu, yani az önce söylediğimizi en iyi şekilde anlatan, özetleyen diyebiliriz. Anahtar sözcük konuyla ilgili en çok tekrarlanan, müthiş tekrar, metnin merkezinde olan kelimelerdir. Metnin merkezi, tekrar eden ve metnin merkezi diyebiliriz. Şimdi bir yazıda doğa sevgisi anlatılıyorsa, özellikle konu olarak ben doğa sevgisi üzerine bir metin yazıyorsam arkadaşlar, konum tabii ki doğa sevgisi olarak karşımıza çıkacak. Anahtar sözcük olarak doğa, ağaç, çevre diyebiliriz. Peki hocam başlık örneği verilmiş. Başlığı da beraber bulalım hemen burada. En iyi şekilde anlatı ifade. Doğa sevgisi ise bakın ne diyebiliriz? Doğayı korumak başlığı altında doğa sevgisinin neden önemli olduğunu anlatan bir metin yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, diğer konularda görüşmek üzere.